Tencere ile çömlek. Tencere ile çömlek aynı evde yaşamaktan sıkılmışlar. Bir gün tencere, "Çömlek arkadaş" demiş. "Gel seninle bir geziye çıkalım. Biraz gözümüz gönlümüz açılsın." Çömlek, "Ben gelemem, kusura bakma" demiş. "Bu ocağın başından ayrılmak bana göre değil. Daha birkaç adım gitmeden bir taşa çarpar paramparça olurum. Sana göre hava hoş. Senin derin sert. Güle güle git dilediğin yere. Yolun açık olsun." Tencere, "Düşündüğün şeye bak" demiş. "Ben seni korurum. Önümüze sert bir şey çıkarsa hemen aranıza girerim. Senin kalkanın olurum." Bu sözlere aklı yatmış çömleğin. Zaten burada iyice sıkıldığı için çok fazla ince eleyip sık dokumamış. Düşmüş tencerenin ardına, çıkmışlar yola. En küçük bir engelde araya hemen tencere giriyormuş. Ama bu kez de çömlek ve tencere birbirlerine çarpıyorlarmış. Bir böyle, iki böyle derken daha evden çok uzaklaşmadan çömlek dağılıvermiş.